Ne kadar da olsa girişimci olacak. Tabii tabii. Yoksa ilerlemez. Durum iyi. Ben onu hoş geldin. Abi şey, e, renk tonlu mu yapalım? Ama olmaz mı?
Sonuna. He. Ama
Tabii.
yani bir saat, bir buçuk saate dükkan orada olursun. Tamam.
Eyvallah abi. Görüşürüz abi. Şunu otuza alın. Ee, sanayinin çırak eksikliği var. Ama o zaman ilkokulu bitirdim, ortaokul okumasında sorun yoktu. Lise okumasında sorun yoktu. Ee, çıraklığında ikinci sınıfa kadar fabrikacı olarak çalıştım. Sonra ayrıldım. Geldim tornacıya, tornacıda bayağı çalıştım.
İlkokuldan sonra sanayi sitesine geldim. Tabii o zamanın e, yokluk dönemleriydi. Okuma gibi bir hevesimiz de yoktu. Hevesimiz arabalardan yanaydı. Kendimizi sanayiye aldık. Farklı mesleklerde çalıştık. İşte lastikçide, egzozcuda, tornacıda, kaportacıda. Tabii önce kaporta bölümünde çalışıp Çıraklı Eğitim Merkezi'ne yazıldım. İki yıl orada okuduktan sonra tornacı bölümüne geçtim ve oradan kalfalık belgemi aldım. Çıraklığımdan belli sanayideyim. iki bin dört yılında e, kendi iş yerimi açtım. Şu anda şükürler olsun e, bir portföyü yakaladık. Yanımızda beş altı tane personelimiz var çalışan. Çocukluktan belli bu sanayiye emeğim var. Ve şu anda kafamdaki düşünce de bu sanayiye hizmet etmek istiyorum. Ve bununla alakalı da bir yola baş koyduk. Tabii bu da sanayideki sevdiğimiz abilerimizin, büyüklerimizin isteğiyle. Şu anda bir oto onarımcılar odasına başkanlık adaylığımızı da açıkladık. Ve bununla alakalı da güzel bir yol kat ediyoruz. İnsanların bize ilgi alakası yüksek. Sanayici olmaktan çok mutluyum. Çünkü ben sanayide tozunu yuttum, çıraklığını yaptım, yağını yuttum ve emeğimin sanayide olduğunu bilerekten bu mesleğimi canı gönülden yapmayı kendime bir hak olarak gördüm. yirmi sekiz yıldır ortalama ben buradayım. on iki on üç yaşından beri bir sanayideyim. Başkanlık sürecimiz de güzel geçiyor ve bununla alakalı da güzel, verimli, olumlu şeyler alıyoruz ve ister istemez bazı değişikliklere değineceğiz. Şu anda sanayimizde bazı sorunlarımız var. Yok değil. En başta iş yeri sıkıntılarımız var. Sanayimizin bize yetersiz geldiğini, çünkü geniş alanlarda daha güzel işler çıkarabileceğimizi düşünüyoruz. Ama kıstırılmış bir alanda e, güzel işler çıkarmanın mücadelesini veriyoruz. Sanayimizde çırakla alakalı sorunlarımız var. Bununla alakalı ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Esnaf arkadaşlarımızla bir istişare içerisindeyiz. Küçükken şöyle söyleyeyim, yani bu sanayide çıraklığımın geçtiği, sokaklarını tek tek adım adım bildiğim e, bir sanayi ve bu sanayici oluşumdan dolayı ben bu sanayiye e, hizmet etmek, yani kafamdaki şu ki sanayiye bir şeyler katabilirim e, düşüncesiyle e, bu yola baş koydum.
Harun ustamız e, oto aksesuar konusunda faaliyet göstermekte. Oldukça işinde başarılı ve o da bizim gibi en az benim kadar yıllarını vermiş bir arkadaşımız. Gayet dürüst, işi temizdir. Esnaf arkadaşlarımız, gelen müşterilerimiz gayet memnundur. Bizim de komşumuzdur. Oldukça memnunuz. Yeni bir yola çıktı o da. E, nasipse oto onarımcılar E, oda başkanlığının seçimi var bir, birinci ayda falan. E, orada kendisini destekleyeceğiz. Bu işi yapacağına çok eminiz, güveniyoruz, inanıyoruz. Bütün desteklerimiz de ondan yana.
Harun Usta'yla çıraklığımız beraber başladı. Aynı yıllarda doksan dört yılında beraber bu sanayide çıraklık okuluna da beraber gittik. Ondan sonra işte herkes kendi dalında devam ediyor. Baktığın zaman gerçekten de Harun Usta bu sanayiye mal olmuş bir ustamız. Ee, sanayiyi iyi bilen bir ustamız ve sanayiyi iyi yürütebilecek bir ustamız. Başkanlığı iyi yürütebilecek bir ustamız.
İşte seksen birden beri burada çıraklık, ustalık, kalfalık dönemimiz geçti. İşte iki bin dörtten beri de burayı işletiyoruz. Şimdiden memnunuz. Arkadaşımızdır, esnaftır sanayide. Severiz, sayarız. Kendisine de yakışır başkanlık.
Evet, yırtışlar da kalsın, sürekli görünsün.
Burada adam ne benim ne
Evet.